Evet arkadaşlar, uyandık ve silahımıza bir fiziksel basalım dedik. Buna bir yani seksen basabilirsek çok tatlı olur. Yani bir otuz tane stone yaptık. Buna da şunu şöyle koyalım. otuz tane de stone'umuz var. kırkmış fizikselimiz. Bu da fiziksel, yapıştıralım abi. Eğer bir seksen gelirse çok tatlı olur. Bakalım. Şimdilik gelen giden gene kırk geldi. otuz tane stone yapmıştık. Bakalım kaçı göreceğiz. sıfırda sıfır şeklinde gidiyor. altmışı gördük. altmışta bırakmayalım. Bence bu silah altmış güzel olmaz. Bence bir seksen deneyelim. kırk geldi. Uy! Güzel.